Muhteşem bir haftayı Teşkilat dizisinde geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki bölümde teşkilatta neler yaşanacak. Altay ve Kraliçe mücadelesi tüm hızıyla devam edecek. Önümüzdeki bölümlerde dediğim gibi arkadaşlar Altay ve Kraliçe arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitleyecek. Sizler peki Kraliçenin artık sonu gelsin, çok fazla uzatıldı diyenler videoyu beğenerek sayımızı göstereyim. Kraliçenin tabii ki de ben bu sezon sonunda mutlaka sonunun gelebileceğini düşünüyorum. Tabii ki de bu farklı bir düşmanla devam edilecektir. Sizler de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önümüzdeki haftaki bölümlerde dediğim gibi Altay adeta kraliçeyi kafaya taktı. Bakalım önce tabii ki de Selen'i şey yapması gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Selen kraliçenin en iyi adamlarından birisi, en iyi elemanlarından birisi. Tabii ki de Selen kraliçeyi bakalım arkadaşlar onun yanında güven kazanmak için mi yoksa abisini hainlik etmek için mi duruyor? Hep birlikte göreceğiz. Ben açıkçası Selen'in hain olduğunu düşünmüyorum. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın.